Herkese merhaba. Yılın o en heyecanlı, en kazançlı zamanı yaklaşıyor. Yani e-ticaretin altın çağı. Eğer siz de bu devasa fırsat dalgasından payınızı almak istiyorsanız emin olun tam olarak doğru yerdesiniz. Çünkü bugün öyle tahminlere falan değil, tamamen gerçek satış verilerine dayanarak 2025'in son çeyreğinde size para kazandırma potansiyeli en yüksek 6 ürünü masaya yatıracağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Evet, işte o milyon dolarlık soru. Bu tatil sezonunda ne satmalıyım? Bu sorunun pek çok girişimcinin uykularını kaçırdığını biliyorum. Ama hiç merak etmeyin çünkü birazdan bu sorunun cevabını verilerle, kanıtlarla birlikte bulacağız. Dördüncü çeyrek, yani yılın son 3 ayı, e-ticaret dünyası için adeta bir altına hücum dönemi gibidir. Müşteriler zaten harcama moduna girmiş, alışveriş yapmak için resmen bahane arıyor. İşte bu dönemde doğru ürünlerle sahaya çıktığınızda sadece bir çeyrekte bütün bir yılın kazancını elde etmeniz işten bile değil. Peki bu gizli hazineleri nasıl bulacağız? Şansa bırakarak mı? Asla. Başarının sırrı Zik Analytics gibi güçlü araçlarla yapılan sağlam bir araştırmada yatıyor. Yani birazdan göreceğiniz her bir ürün ya bence bu satar gibi hislere göre değil, bu ürün geçen yıl tam olarak şu kadar sattı diyen kanıtlanmış rakamlara göre seçildi. Kısacası biz tahmin yürütmüyoruz, verilerin kendisinin konuşmasına izin veriyoruz. Tamamdır, bu kadar teori yeter. Şimdi aksiyon zamanı. Sizi şimdi en alttan başlayıp adım adım zirveye tırmanacağımız kar merdivenine davet ediyorum. Her bir basamakta kar potansiyelimiz daha da artacak. Kemerlerinizi bağlayın çünkü ilk basamaktan tırmanışa başlıyoruz. Kar merdivenimizin ilk basamağında teknolojiyle modayı birleştiren acayip havalı bir ürün var. Bluetooth'lu kış beresi. Şöyle bir düşünün. Dışarıda yürürken hem başınız sıcacık kalıyor hem de o sinir bozucu kablolarla uğraşmadan müzik dinleyip telefon görüşmesi yapabiliyorsunuz. TikTok'ta ya da Reels'ta bakın bu bere ne yapıyor diye gösterebileceğiniz tam bir vay canına etkisi yaratan, pazarlaması aşırı kolay bir ürün. Peki rakamlar ne diyor? Hemen bakalım. Bu ürünü yaklaşık 35,5 dolara satabiliyoruz. Maliyeti ise sadece 12 dolar civarında. Yani tüm masraflar çıktıktan sonra sattığınız her bir bereden cebinize net temiz 7 dolar kalıyor. Başlangıç için hiç de fena değil. Peki bu 7 dolarlar birikince ne oluyor? İşte tam olarak bu oluyor. Ayda 476 dolar ek gelir potansiyeli. Kar merdivenimiz için oldukça sağlam bir ilk adım attık. Ama durun, daha yeni ısınıyoruz. Hadi bir basamak yukarıya çıkalım. Sırada kışın en büyük dertlerinden birine çözüm olan bir ürün var. Dokunmatik ekran uyumlu termal eldivenler. O dondurucu soğukta telefonunuz çaldığında eldiveni çıkarmak zorunda kaldığınız o sinir bozucu anı hepimiz yaşamışızdır. İşte bu eldivenler o anı tarihe gömüyor. Hem su geçirmiyor hem de elleri sıcacık tutuyor. Tam bir problem çözücü.
Şimdi sıkı durun çünkü rakamlar işin rengini tamamen değiştiriyor. Satış fiyatı bere ile neredeyse aynı, 35 dolar civarında. Ama tedarik maliyetine bir bakın, çok daha düşük. Bu sayede birim başına karımız bir anda 23 doların üzerine fırlıyor. Gördünüz mü? Neredeyse aynı fiyata satılan iki ürün arasında ne kadar devasa bir kar farkı olabiliyor. İşte doğru ürünü bulmak bu yüzden bu kadar kritik. Peki bu harika kar marjı aylık potansiyeli nereye taşıyor dersiniz? Ayda 1300 doların üzerine. İlk basamaktaki rakamı neredeyse 3'e katladık bile. Merdivendeki tırmanışımız iyice hız kazandı. Sıradaki basamak bizi asla ama asla yarı yolda bırakmayacak bir nişe götürüyor. Evcil hayvan ürünleri. Çünkü insanlar kendi harcamalarından kıssa ama patili dostlarının konforundan asla. Karşınızda su geçirmez köpek paltosu. Pazarlamasını düşünmenize bile gerek yok, ciddiyim. Müşterileriniz bu paltoyla köpeklerinin o sevimli fotoğraflarını, videolarını zaten çekecek. Size sadece o harika içerikleri keyifle paylaşmak kalacak. Peki bu sevgi yumağı ne kadar kar getiriyor? Bayağı iyi getiriyor. Yaklaşık 53 dolara satılan bu paltonun maliyeti 20 dolar. Yani her satışta cüzdanınıza giren net kar tam 32 dolar. Tutkulu bir pazarın gücü işte tam olarak bu. Ve aylık toplamda 2464 dolar. Artık 2000 dolar barajını da rahatça aştık. Tekrar ediyorum, insanlar sevimli dostları için para harcamayı çok severler. Bu kuralı aklınızdan asla çıkarmayın. Merdivende bir sonraki durağımız kalpleri eriten cinsten bir ürün. Hele ki bebek ürünleri üzerine niş bir mağazanız varsa bu ürüne kesinlikle bayılacaksınız. Ayıcık kulaklı bebek kapüşonlusu. Bu sadece bir giysi değil. Bu anne babaların, anneanne ve dedelerin "ay ne kadar tatlı" diyerek anında duygusal bir bağ kuracağı karşı konulmaz bir ürün. Rakamlara baktığımızda birim başına karın yaklaşık 9 dolar olduğunu görüyoruz. Belki de diğerleri kadar iyi değilmiş diye düşündünüz. Ama sakın aldanmayın. E-ticarette her şey birim kar demek değildir. Bazen asıl oyun satış hacmindedir ve bu ürün çok ama çok fazla satıyor. Hazır mısınız?
İşte hacmin gücü. Bu sevimli kapüşonlu birim karı daha düşük olmasına rağmen yarattığı o devasa talep sayesinde ayda 3000 doların üzerinde bir kar potansiyeli sunuyor. Bu, e-ticarette unutmamanız gereken altın bir kuraldır. Bazen çok sayıda küçük kazanç, az sayıdaki büyük kazançtan çok daha değerli olabilir.
Merdivenin zirvesine yaklaşıyoruz ve artık kar potansiyeli gerçekten ciddi rakamlara ulaşıyor. Sırada yine bir problem çözücü var. Kışlık ortopedik ayakkabılar. Bakın bu ürün sadece ayakları sıcak tutmakla kalmıyor, aynı zamanda gün boyu konfor ve ağrısız bir yürüyüş vaat ediyor. Yani bir taşla iki kuş vuruyor. İki büyük problemi aynı anda çözen ürünler her zaman kazandırır.
Şimdi size göstereceğim rakamlar gerçekten akıl almaz. Lütfen dikkatle bakın. Bu ayakkabıların maliyeti sadece 10 dolar. Satış fiyatı ise 57 doların üzerinde. Yani maliyetinin tam 5 katından fazlasına satılıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Her bir satıştan cebinize kalan net kar tam 44 dolar. Tek bir satıştan bahsediyorum. Ve bu inanılmaz kar marjı aylık potansiyeli adeta stratosfere çıkarıyor. Ayda 4000 doların üzerinde. İşte hem gerçek bir problemi çözen hem de algılanan değeri çok yüksek bir ürün bulduğunuzda elde edeceğiniz sonuç tam olarak budur. Ve işte o an geldi. Kar merdivenimizin zirvesindeyiz. Listemizdeki en büyük potansiyele sahip ürün. İlk başta kulağa biraz alakasız gelebilir ama mantığı çok basit. Soğuk havalarda ne yaparız? Evde daha fazla vakit geçiririz, daha fazla yemek yaparız. Bu da ne anlama geliyor? Barbekü ve fırın eldivenlerine olan talepte bir patlama yaşanır. İşte zirvedeki ürünümüz tam da bu talepten faydalanıyor.
Rakamlara baktığımızda her satıştan yaklaşık 23 dolarlık çok sağlıklı bir kar elde ettiğimizi görüyoruz. Bu zaten harika bir durum. Ama bu ürünün asıl süper gücü bu değil. Tıpkı bebek kapüşonlusunda olduğu gibi bu ürünün asıl hikayesi akıl almaz satış hacminde gizli. Şimdi göreceğiniz rakam diğer hepsini gölgede bırakacak. Ve işte zirve. Bu basit görünen fırın eldivenleri doğru zamanda doğru kitleye sunulduğunda ayda 8.165 dolarlık dudak uçuklatan bir kar potansiyeli yaratıyor. Evet, yanlış duymadınız. 8.000 doların üzerinde. Kar merdivenimizin zirvesine hoş geldiniz. Harika bir tırmanıştı, değil mi? Ama bu listedeki asıl amacım size sadece birkaç ürün göstermek değildi. Asıl amaç bu ürünleri nasıl bulduğumuzu, yani düşünce yapısını göstermekti. Çünkü önemli olan ne satacağınızdan çok kazanan ürünleri nasıl seçeceğinizi bilmektir. İşte başarının o basit ama çok güçlü formülü.
İşte her şey bu iki yola çıkıyor. Sol tarafta çoğu girişimcinin maalesef düştüğü bir tuzak var, hislere, tahminlere ve bir gecede parlayıp sönen trendlere güvenmek. Bu yolun sonu genellikle hüsranla bitiyor. Sağ tarafta ise bizim izlediğimiz yol var, kanıtlanmış kazananları bulmak için gerçek satış verilerini kullanmak. Başarıya giden otoban kesinlikle ve kesinlikle sağdaki yoldur.
Artık başarı formülünü biliyorsunuz. Elinizde sağlam bir yol haritası var. Umarım bu 6 ürün size sadece ne satabileceğinizi değil, asıl olarak nasıl düşünmeniz gerektiğini de göstermiştir. Şimdi top sizde. Verilerin derinliklerine dalıp sizin keşfedeceğiniz o bir sonraki kazançlı ürün ne olacak? Yorumlarda bulduğunuz ilginç fikirleri paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.